Hatayspor da kolay gol yiyen bir ekip. Çok da kolay gol atamayan bir ekip. Kaleye attığı şutlar o kadar cılız ki kaleci çok yani yanlış pozisyon alsa bile topu kurtarabiliyor.
Cihan hoş geldin.
Hoş bulduk Murat.
Nasıl keyifler?
İyi abi, bu hafta kazandık. Daha iyiyiz.
<laughs> Evet, iyiyim ben de.
Sen nasılsın?
Teşekkür ederim.
Sen çok daha iyisin tabii ki yani.
Trabzon. Ben çok daha iyiyim tabii, haliyle <laughs> çok daha iyiyim. Bir Alanya mağlubiyetinden sonra hemen hızlıca konuya gireyim istiyorum. 5-0'lık bir mağlubiyetten sonra iki maç, bir tanesi hatta biraz zor da bir maç Başakşehir. 1-0 Başakşehir, 4-0 İstanbulspor. İçeride iki maçı kazandı Trabzon. Oyun anlamında Alanya maçından sonra bir şeyler değişti mi, dönüştü mü? Ne düşünüyorsun bu maçla ilgili?
Yani Başakşehir maçı skora oranla aslında biraz farklı bir oyun oynandı. Yani çok 1-0'dı denemez o maçın hakkı. İkinci yarı bayağı Başakşehir bayağı gol de kaçırdı. Ama skoru korumayı bildi Trabzonspor. Evindeki galibiyet alışkanlığını devam ettirdi. İstanbulspor maçı da keza zaten hani kolay geçmesi beklenen bir maçtı. Öyle de oldu. En azından hani yarışa tutundu, çok doğru olmayabilir belki. Ama Avrupa Kupası macerasına devam etti diyebiliriz. Çünkü liderle 10 puan var artık, o çok ütopik olur.
Öyle mi düşünüyorsun?
Galatasaray. Öyle yani, Galatasaray malum bir winner özelliği olduğu için hani 10 puan geriden herhangi bir takıma da şampiyonluk vermez. O yüzden biz yine Avrupa kupalarıyla devam.
Peki Başakşehir maçına dedin ki takım hani skoru bulduktan sonra biraz daha yaslandı, skoru korudu.
Fazlasıyla.
İstanbul maçı şimdi şöyle diyebilir miyiz peki? Abdullah Hoca maç maç artık hani Başakşehir'e karşı farklı bir oyun, İstanbulspor'a karşı farklı bir oyun. Şimdi bu hafta sonu Hatayspor deplasmanı var. Hatay'ın da puana ihtiyacı var. Biraz Hatay maçını soracağım. Daha sonra da bir hafta içi bir hafta sonu oynayacağız. Derbi var çünkü.
Hı hı.
Derbiye de yaklaşıyoruz. Hatay maçındaki beklentin neler? Deplasman oynayacak Trabzon. Nasıl bir oyun? Nasıl bir maç bekliyorsun?
Hatayspor da kolay gol yiyen bir ekip. Çok da kolay gol atamayan bir ekip. İşte Galatasaray maçı 4-0 bitti yanlış hatırlamıyorsam. Hani ligin çok formda olmayan takımlarından zaten son sıralarda küme düşme hattında. Trabzonspor bilmiyorum, bu maçları biraz daha kolay oynuyor. Yani topa hakim olmayı sevdiği için Abdullah Hoca biraz geride oyun kurma, pas yapma, en doğru zamanda hücuma çıkma anlayışında çalıştırıyor takımı. Hatay maçı o açıdan iyi geçebilir Trabzonspor adına. Zor maçlarda da Trabzonspor'un işte Abdullah Hoca orada maç maç gidiyor dediğin için orada da oyun planını değiştiriyor. Belki topu biraz daha rakibe verip bekleyip geçiş oyunuyla oynamayı tercih ediyor. O açıdan hani Galatasaray maçında da Hatayspor maçından farklı bir görüntü ortaya çıkacaktır.
Umarım galibiyetle kapatılır bu haftada. 3 maç üst üste kazanmış olmak takıma da moral anlamında iyi gelir. Yine yukarılara tutunma mücadelesiyle ligi devam ettirir diye düşünüyorum.
Aslında doğrusu o mu peki? Yani maç maç gitmek şimdi artık eskiden şöyle bir şey vardı. Yani büyük takım böyle oynar. İşte biz böyle oynuyoruz. Rakipler bizden korksun durumu vardı. Hani büyük takım oyunu, kendi oyununu kabul ettirip ona göre bir, yani rakibi de ona göre şekillendiriyordu ama artık son yıllarda bu kalmadı.
Hı hı.
Rakibe göre de oynamak gerekiyor. Çünkü sürpriz takımlar var. Ve sürpriz skorlar, oyunlar çıkabiliyor. Abdullah Hoca burada doğru yapıyor demek istiyorsun aslında.
Kesinlikle, yani önceden işte hani Fatih Terim zamanı, işte Mustafa Denizli zamanı dediğin gibi hani belli bir şablon vardı. Rakipler bize önlem alsın mantığıyla sahaya çıkılırdı ama şu anda o konjonktür değişti. Sonuçta maçtan önce analizler yapılıyor. Rakibin hangi taraftan zaafları olduğu, işte oyun kurmada mı problemi var, savunmanın arkasına atılan toplarda mı, kanatlarda mı vesaire. Bunlar analiz ediliyor ve onun üzerinden bir oyun planı yapılıyor. İşte Fenerbahçe'nin mesela işte savunmanın arkasına atılan toplarda zaafı olduğu gerçeği artık bütün Türkiye tarafından bilinen bir gerçek. Yani şu anda dörtlüye döndü gibi görülüyorlar ama yine de Fenerbahçe oyunu oyun boyu, takım boyunu kısa tutup ileride oynamaya çalışıyor. O yüzden maça göre oynamak en doğrusu. Abdullah Hoca da bu şekilde oynuyor. Her maç farklı plan, her maç rakibin zayıf yönleri nelerse onun üzerine gidiyor. Doğrusunun da bu olduğunu düşünüyorum.
Peki Hatay maçından sonra hemen hafta içi de oynayacağız çünkü Süper Lig'de. İçeride bir Antalya maçı var. Daha sonra da Pazar günü, 5 Şubat Pazar günü Galatasaray deplasmanı. Şu 3 maçı göz önüne alırsak, sonra çünkü içeride 2 tane üst üste maç oynayacak yine Trabzon. Ev sahibi avantajı var, fikstür avantajı var birazcık. Hatay maçı, Antalya maçı ve Galatasaray maçından sence kaç puan çıkartır Trabzon?
Güzel soru.
<laughs> Biraz zorladım.
Duygusal da davranmamak istiyorum ama muhtemelen bir 7 puan çıkartacak diye düşünüyorum.
<laughs> Doğru. Beraberliği kime yazdın?
Galatasaray yazdı.
Galatasaray'a yazdın.
<laughs> Ya Antalyaspor da aslında ters takım.
<laughs> Peki.
Çok da iyi oyuncuları var. İşte Haji Wright, Fernando vesaire. Hani Galatasaray'ın öyle de bir avantajı oldu. Bu oyuncular yoktu Galatasaray maçında. Aslında ters takım. Hani o kadro kalitesiyle hak ettiği puanları da alamadı şimdiye kadar. Onlar da küme düşme hattındalar. Ciddi problem yaşıyorlar. Ama kaliteli takım. Antalya maçları Trabzonspor için zaten biliyorsunuz.
<laughs> Zor maçlar.
Yani hani ilk maçta da 5 tane 5-3 mü bitti?
Evet.
Garip bir skor olmuştu. Keza yani 2010-11 sezonunu hatırlıyorum. Trabzonspor'un iki maçta da kazanamadığı bir Antalyaspor var. Yani orada da yok, orada da ya biz Akdeniz takımları bize <laughs> birazcık ters geliyor.
Orada da taş koydu. <laughs> Alanya, Antalya sıkıntılı.
O yüzden her şeye açık bir maç ama Hani bu galibiyet alışkanlığını devam ettirebilmek adına Hatay'dan sonra Antalya'da da bir galibiyet gelebilir. Galatasaray maçında da işte zorlanarak bir puanı <laughs> sıkmak diyebiliriz. O şekilde 7 puan yazdım.
İnşallah dediğin gibi olur diyorum. Senin için bu. Tabii benim için hani <laughs> benim için oradan 6 <laughs> İnşallah 6 ile kapatırsınız ve devam edersiniz.
Evet, Galatasaray için demiyorsun tabii. <laughs>
Peki şimdi devre arasındayız da. Hani bir ara vermedik Dünya Kupası'ndan dolayı ama Trabzon kadrosuna bakınca <clears throat> eksik bölge görüyor musun? Ya da ihtiyaç, yani mutlaka vardır tabii ki ama hani senin ilk etapta bu ihtiyaç, elzem dediğin bölgeler var mı? Ya da transfer edilecek isim var mı sence?
Yani düşündüğüm 3 mevkiye isim söyleyebilirdim ama Perez'in dönüşü sağ beki bende kurtardı gibi. Çünkü Larsen'le gerçekten olmuyordu. Bayağı zorlanıyorduk o konuda.
Olmuyor. <laughs>
Perez'in dönüşü Trabzonspor adına çok olumlu bir gelişme. Perez hakikaten kaliteli futbolcu. İkinci transfer orta sahaya, işte Hamşik geçen sene bayağı maestro göreviyle topu dağıtan, bütün organizasyonu sağlayan oyuncuydu. Ama bu sene bilmiyorum yaşından dolayı mı, sakatlıktan çıkmış olmasından dolayı mı hani bir problem var, oynamıyor. Geçen seneki o kurgunun en eksik yeri bizim orta saha.
Tabii evet.
O yüzden belki oraya işte Elneny konuşuluyor. Belki öyle bir hamle yapılabilir. Üçüncü olarak da golcü oyuncu. Yani Trabzonspor her zaman hedefe oynadığında mutlaka 15-20 gol barajını geçen oyuncuları oluyordu.
İyi santraforları var.
Ama bu sene öyle bir oyuncumuz yok. Hatta en çok gol atan oyuncumuz Bakasetas ve Trezeguet, yani orta saha oyuncuları yükü çekiyor. İşte Cornelius'u, Sörloth'u, işte 2011'de Burak Yılmaz'ı, 2005'te Fatih Tekkesi, hani böyle yukarıya oynadığı her sezon mutlaka evet yani 20 gol üzerine çıkan forveti vardı.
Umutlar. İyi bir forveti var Trabzon'un.
Bu sene onun sıkıntısını da çekiyoruz açıkçası.
Umut Bozok'tan yeterli katkıyı alamadınız değil mi? Yani
Alamadık evet. Geçen senenin gol kralı ama şans da buldu. Bulmadı da diyemeyiz. Bu sezon oldukça şans da buldu ama
plana mı uymadı peki? Abdullah Hoca'nın planına mı uyum sağlayamadı yoksa oyun yani
şöyle, Umut Bozok farklı bir adam. Ceza sahası golcüsü o da. Yani diğer taraflarda çok başarılı olamıyor. Gomez de aynı özelliklerde ama daha kuvvetli. Belki bitiriciliği daha iyi. Umut'a tabii oyun planı da işte Trabzonspor'un geçen sene iki kanat oyuncusu da hem skorerdi hem de oldukça asist yaptılar. İşte Nwakaeme, Visca. Bu sene ikisinde olmadığını düşünürsek oraya da çok topu taşıyamıyoruz zaten. Hamşik'in de eksikliğinde. Yeterince onlar da pozisyon bulamadılar. Haklı olarak onların da tabii skora katkısı daha az oldu. Ama bakıyorsunuz işte Karagümrük'te Borini mesela, hani çok mu iyi kanatları, orta sahası değil ama Borini mesela fark yaratıyor.
Oyuncu kalitesi.
Bu sene oldukça gol attı. O yüzden yine bir lider, hani bitirici bir santrafor gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki Abdülkadir Ömür'den biraz bahsetmek istiyorum. Performansını yeterli buluyor musun?
Şöyle, ben onu çok eleştiriyordum. Hani hatta yeteneğine ihanet ediyor gibi yorumlar da yaptık bundan önce. Hani bir Barış Memiş vardı Trabzon'da, çok parlamıştı.
Evet.
Diyorduk işte Gökdeniz kalitesinde vesaire. Ama olmadı. O da beklentileri karşılayamadı. Abdülkadir de bunun gibi bir adamdı. Hatta daha bile iyisiydi. Ama üzerine koymadı maalesef. Çalışmıyor mu bilmiyorum. Mesela Süper Lig'deyiz sonuçta. Hani şu an Arda kaç yaşında? 17-18 yaşında. Mesela ceza sahası dışından çok rahat kaleye yüksek hızda bir şut atabiliyor. Ama Abdülkadir hala kaleye attığı şutlar o kadar cılız ki kaleci çok yani yanlış pozisyon alsa bile topu kurtarabiliyor. Hani şut konusunda çok zayıf. Evet, çok koşuyor, çok basıyor vesaire. Bu sene o role büründü zaten. Hani Abdullah Avcı da biraz oyun sistemini değiştirdi. Önde basıyoruz. Önde bastığımız noktalarda bayağı top kazanıyor. Olumlu oynuyor. Ama üzerine koyması gerekiyor tabii ki. Daha önce bir City transferi durumu vardı. Hani City de onu alıp muhtemelen geliştirecekti işte bu yönlerini.
Olmamıştı.
Ama o transfer gerçekleşmedi. Trabzon'da kalması da onun adına çok iyi olmadı. Trabzonspor'da ciddi bir paradan olmuş oldu. 23 milyon gibi bir rakamdı.
Çok ciddi bir rakam. Türkiye için özellikle gerçekten önemli bir rakam.
Evet, o zaman Yusuf Yazıcı'nın satılmış olması, hani şampiyonluğa oynarken iki tane iyi oyuncudan vazgeçmek durumu yönetimde sıkıntıya sokacaktı. Ahmet Ağaoğlu zaten böyle bir açıklama yaptı. Aynı sene ikisini de satsak hani taraftar tepkisi ciddi olurdu şampiyonluğa oynarken dedi. Yine de değerli bir oyuncu. Hala da geçmiş değil. Çalışırsa, üzerine koyarsa hem Trabzonspor'a katkı sağlar hem kendi kariyeri için iyi yerlere gelir. Kulübe de para kazandırabilir. Umarım iyi olur onun adına.
Evet, milli takım için de Abdülkadir önemli aslında.
Tabii, evet.
Yani kendini biraz daha geliştirirse toparlayacağını düşünüyorum. Son olarak Yusuf'un performansı İstanbul maçında iyiydi Yazıcı'nın ama kiralık. Kalacağını düşünüyor musun?
Ben kalacağını çok zannetmiyorum. Yani Yusuf şimdi İstanbulspor maçında ya şey olmasın. Şimdi Cem de burada. Cem de çıksa Yusuf kadar oynayabilirdi bence. Hani o maçlar ölçü değil. Biraz daha diri maçlarda, iyi maçlarda karakter koyabilmek önemli. İstanbulspor maçında da sonuçta hani bir tane boş kaleye bir de penaltıdan gol atıldı. Hani öyle harikalar yaratılan bir durumda yoktu. Yusuf çok Türkiye'de bence standart bir oyuncu. Özellikleri öyle ahım şahım olduğunu da düşünmüyorum. O yüzden seneye, yani sezon sonunda Trabzonspor'da kalacağını da düşünmüyorum.
Sen istemiyorsun da anlıyorum.
Ben zaten istemiyorum da, evet, ben zaten evet hani işte Hüseyin Türkmen, Yusuf Yazıcı falan, hani bunlar benim çok hoşlaşmadığım isimler.
Ha, <laughs> zaten istemiyorum. Evet. Aslında onu da <laughs> Abdülkadir de keza bir tık daha kurtarıyor.
Abdülkadir bir tık daha kurtarıyor bende. Hani mücadele ettiği için en azından istediği için.
<laughs> Aynen.
O yüzden ben Yusuf transferini hani bonservisiyle, Bakasetas ya.
Ya Bakasetas kadar oynasa mesela Yusuf.
Bir Yunan yapımı Bakasetas acayip bir adam ya.
<laughs> Bir Yunan yapımı Bakasetas.
Hakikaten çok farklı bir adam. Ki işte bunu söylemek istiyorum. Abdülkadir mesela ekstra bir şey yapıyor mu antrenmanlardan sonra? Çok zannetmiyorum. Bakasetas şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki ben o İstanbulspor maçında attığı gol için söylüyorum. Ceza sahası dışından diyor belki antrenmanlarda toplam 3000 tane şut atmışımdır dedi. Hani adam buna çalışıyor.
<laughs> Çalışıyor evet.
Sonrasında da çalışıyor. İşte kimi oyuncu mesela takımdaki frikikleri kullanmak için ekstradan antrenman sonrası frikik çalışması yapıyor. Bakasetas da bu özelliğini, işte ceza sahası dışından şut özelliğini çalışarak hala da geliştiriyor ki artık belli bir yaşa ulaşmış. Yunan milli takımında kaptanlığı almış ama o bile çalışarak üzerine koymaya çalışıyor. Bu yüzden Abdülkadir'e kızıyorum. Var o kumaşı ama üstüne koymak için bir şey yapmıyor. O da hem taraftarları üzüyor hem de kendisini zor durumda bırakıyor.
Umarım yapar diyelim o zaman.
İnşallah bekliyoruz.
Kapatmadan son bir sorum var. Hatay maçında senden skor tahmini istiyorum Hatay maçı için.
Hatay maçı skor tahmini Erce'ye güvenerekten 3-1 diyorum.
3-1 Trabzon kazanır diyorsun.
3-1 kazanırız, evet.
Peki Cihan, ağzına sağlık. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.